Doktor Aydın'ımız.
Allah razı olsun. Şöyle B T S dediğim gibi B T yirmi bir adıyla bir marka kurmuş. Aa, e düş. Aman! Çok tatlılar bence ya.
Evet, sıcaktır, geldik buraya.
Bir şey diyeceğim. Azerbaycan dilinde sıcak ne demek? üç, iki, bir. Herkese yeniden merhabalar. Ben Aydın.
Ben de Gözde.
Bir şey diyeceğim. E, arada sandalyelerden ses geliyor. Osurmuyoruz ha.
Sıfır hata ile kendimize göre yapmaya çalışırız ama e,
Hayır ama sonra laf etmesinler. Ay, her türlü ediyorlar zaten ne desem de. Bugün ne yapıyoruz Gözde?
Bugün sürpriz kutuları açıyoruz.
Yes. Bir sürü yerden sürpriz kutu aldım. Şimdi hepsini tek tek açacağım. En çok şu McDonald's serisini merak ediyorum. İçinde B T S figürleri olduğu için. Ve yine B T S'in böyle fanları için yaptığı bir marka var. O markanın da sürpriz figürlerini açacağız. Bu muydu? Herhalde buydu diye düşünüyorum.
Bu değil.
Bu değil mi?
Oy.
Kız bu kız.
Bu B T S değil ki bak.
B T yirmi bir bu işte.
Nasıl yani?
Her biri bir tane B T S üyesini temsil ediyor.
Ha öyle mi? Ya ben hep senin videolarından öğreniyorum böyle trend şeyleri.
Hı hı.
Ben hiç hakim değilim.
<laughs> Ben de isimlerini doğru okuyamıyorum. O yüzden kesin linç yiyeceğiz. Neyse. Eğer hazırsanız başlıyoruz.
Aa, Maşa Kocayı. Hemen seçtim, ben bunu istiyorum.
Tamam.
Maşa.
Hangileri varmış? Şöyle farklı seçenekler var. Bunlardan hangisi çıkarsa sevinirsin.
Tabii ki de Maşa. Maşa'yı istiyorum.
Tamam, Maşa çıkarsa senin.
Gerçek.
Evet, Maşa çıkarsa senin. Maşalardan herhangi bir iki, üç tanesi Maşa sanırım. Bir, iki, evet üç. Hatta dört tanesi Maşa, üç tanesi koca ayı.
Şansım daha yüksek.
Hadi bakalım, ama ona rağmen koca ayı çıkacak, görürsünüz. Haydi bakalım, aç. Ben burada her şeyi çanta çarmı yapıyorum. Neden bilmiyorum.
Bunun açma yeri yok galiba. Şimdi ben bunu hunharca.
Ay hayır. Vallahi Maşa çıktı.
Maşa çıktı.
Hem de ilk gösterdiği direkt o çıktı yani. O, o ne? Bir şey daha çıktı içinden.
Ha bu şey. Abur cubur. Bu şey.
Ne?
Jelibon jelibon.
Aç.
Yiyecek miyiz? Açayım mı?
Aynen, bu senin oldu bu arada.
Bence yemeyelim. Tamam, benim olduysa ben istediğimde yerim.
O kadar da yiyeceğiz yani. Asla açılmadı. Ay yok yok, açmayacağım. Tamam, vazgeçtim, yemeyeceğim.
Ver, ben sonra yiyeceğim. Sevdiğim birine veririm. Sana vermeyeceğim.
<laughs> Aha, eniştem geldi.
Benim olduğu için.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> No, no, it's okay.
Sorry, sorry.
Say hi.
May, hi, maybe for you it's okay, but she wants to kill me.
No, it's okay. She, she can't kill you. I'm here, my bro. <laughs>
Thank you.
Şöyle B T S dediğim gibi B T yirmi bir adıyla bir marka kurmuş. Buradakilerden her biri bir grupu...
Bak o gürültü yapıyor orada.
Ya hayır, sorun değil, azıcık yapıyor.
Dur önce yapsın öyle.
It's okay.
I tried to do it quiet.
Çok tatlı ya. You're so sweet.
Bu şekilde görünüyor ama ben burada da hangi figür hangisini temsil ediyor bilmiyorum. Siz yorumlarda yazarsınız çıkanı. Ben Tata'yı istiyorum. Sırf görüntüsünden dolayı. Sen hangisini istiyorsun?
Pembe istiyorum.
Hangisi? Pembe bu mu?
Evet.
Cookie. Cookie çıkarsa gözlerin. Böyle diye diye bütün her şeyi burada bırakacağım ha.
Arkadaşlar manifest ne olur cookie çıksın. Manifest. Bu da manifest.
Aa yok.
Aa, koyun çıktı.
Aa çok güzelmiş. Adı R J'ymiş. R M'in mi acaba? Hani R J, R M. Bilmiyorum bu hangisinin? Şöyle görünüyor. Şimdi sen karar ver hangisini açalım.
Ben gözümü kapatıp o piti piti yapabilir miyim?
Tamam.
O piti piti, karamelle sepeti, geldik. Evet. Aa, en sevdiğim çıktı. Winnie the Pooh.
Bundan hangisi çıkarsa senin?
Hepsi benim.
Hayır, bir taneyi seçeceksin.
Şemsiyeli, şemsiyeli Winnie'yi seçiyorum.
Bakıyorum.
Bu Winnie'ydi değil mi sarı olan bu arada?
Evet, Winnie'yi ben de çok seviyorum.
Seviyorum dedim, isimleri hatırlamadım.
Yani söz vermeyeyim ama ya da çıkarsa senin olsun. Söz vermeyeyim gene de. Ama kaç tane seçenek var, onun çıkacak hali yok yani.
Hadi bakalım.
Çok seçenek var arkadaşlar ya. Çıkmaz yani o. Aa yine gö- Aa. Böyle bir şey çıktı içinden. Bunun ne olduğu belli oldu. Bu Eeyore'un kuyruğu.
Hayır, bu şemsiyenin şeyi.
Hayır, bu eşeğin kuyruğu ya bu.
Öyle mi? Eşek mi çıktı?
Bence.
Eşek de benim en sevmediğim orada.
Ay ben Eeyore'u çok severim.
Yok.
Hadi bakalım. Bence Eeyore. Evet.
Ha bu tamam, hatırladım. Bu duygusal bir şeydi tamam değil mi? Bunu ben de seviyorum.
Evet. Ya sus, sevmiyorum dedin.
Bu kuyruğuyla zıplıyor muydu?
Bütün <laughs> şey, çok güzel görünüyor ya.
Kuyruğuyla. Bir şeyler yaparsın.
Yapmam.
Ay, ayna mı yapmıştın sen? Bir şey yapmıştın.
Hayır hayır yapmam hiç. Ay çok sıcak.
Bir şeyler yaparsın. Doktor Aydın'ımız.
Allah razı olsun. Şimdi iki tane Kinder Joy açalım. Birini sen, birini ben.
Tamam.
Bu senin, bu da benim. İçinden çıkan da kime ne çıkarsa.
Aa, bugün çok cömertsin. Bu videoları daha çok çekebilir miyiz lütfen?
<laughs> Ya hep öyleyim. Ben ne kadar kötüsün. Şöyle Türkiye'dekiyle aynı. İçinden çıkan parçasıyla hüpletiyorsunuz.
Oh. Afiyet olsun. <gasps> Bu ne? Bu mu çıktı ya? Ben istemiyorum bunu. Bu nereye asılıyor?
Şey, Mario'nun peşinden koşan charm'dı bu.
Çanta mı? Bu ne ya?
Dur ben de bunu yapayım şimdi. Ve bunlar. Şimdi Gözde'yi istediği çıkmadı, o yüzden birer tane daha Kinder Joy açalım. Birer tane daha açıyoruz. Mario Kinder Joy. Aa, ay çok güzel.
Yıldız çıktı.
Yıldız çıktı. Bu da şey yapıyordu seni. Ölümsüz kılıyordu böyle bir on saniye falan. Diğerleri çarptığı zaman bir şey olmuyordu sana.
Benimki ne? Benimki telefon şeyi mi yoksa?
Koruma yıldızı.
Telefona mı takılıyor burası?
O ne? Bilmiyorum ki. Şöyle bir şey çıktı Gözde'ye, ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Bu da bana çıkan yıldız. Bu bana hiç çıkmamıştı. Mario bile çıkmıştı daha önce. Bu yoktu bende. Şöyle eski tür pullar vardı ya böyle.
Ama hep Winnie açıyoruz. Değişik açalım.
Hayır bu Winnie değil. İçinden sadece Winnie çıkmıyor. Her şey çıkıyor. Winnie bir tanesi sadece.
Ha, bunlar posta pulu mu?
Mickey, Dumbo, evet. E, eski tür posta pulu ama kocaman böyle. Şu, şu, şu boyutta bir plastik posta pulu düşün.
Hı hı. Hı hı.
İçinden de Disney karakteri çıkıyor.
Hangisi çıkarsa senin olsun?
Winnie yine. Ya da Stitch mi alsam?
Hayır, Winnie benim, hayatta vermem.
Stitch Stitch alacağım.
Tamam, Stitch çıkarsa senin, Winnie çıkarsa benim.
Tamam.
Şöyle seçeneklerimiz var. Bunlardan biri çıkacak. Ay, Secret çıkarsa da güzel aslında ya.
Ben Secret'ları sevmiyorum. Ne olduğunu bilmem lazım. Böyle secret sürpriz bir şey hoşuma gitmiyor.
Ha, sen aç bunu. Fıt diye çek.
Vallahi <laughs> sevindim ha. Bilmiyorum ki çekmeyi.
Çek.
Geldi. Açayım.
Ay hadi Winnie ya.
Güzel.
Bir şey diyeyim mi?
Stand da var. Sizce hangisi çıktı Aydın'a?
Bence Stitch ya bu. Ay değil.
İstediğim bir şey.
Ay inanamıyorum. Ay çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Magnet gibi yapmışlar.
Ya bu saatten sonra bu videoda hiç istediğim çıkmasa da olur. O kadar mutlu oldum ki çok güzel. Bir tane de Kinder Sürprizini açacağız. Bu sefer Joy serisi değil, normal seriden. Bunun içinde de D C karakterleri var. Hem kötü karakterler hem iyi karakterler. Senin en sevdiğin D C karakteri hangisi? Bu şey işte Superman, Batman, Canavar hepsi D C, diğerleri Marvel.
Ha. Açıyorum arkadaşlar.
Aç.
Oo. Ben de bunu yiyeyim ya. Yiyeyim mi?
Afiyet olsun.
Aa, o mu bu? Batman değil mi bu?
Yok yok, Catwoman bu. Bu ne arkadaşlar sizce? Bence Catwoman ya.
Yiyecek misin? Gel sana vereyim. Ya! Çok şekersin.
Sen de öyle. Ne yapalım şimdi? Ben bunu atalım.
Bunu atalım. Belki Max ister. Maxim, you want?
Do you want Catwoman? We have Catwoman figure.
Yeah, no, thank you. No, I, I have Catwoman.
Oh my god.
You don't want?
He had the right answer.
Şimdi buna ayıp olacak. Bu istemeyince çöpe atıyoruz. Ne yapacağız?
Ama atacağız işte.
Bakıyor.
<laughs> Şey gibi oldu. Hani çöpe atacağımız şeyi çocuğa verecekmişiz gibi oldu dediğim orada verdik. We are talking about like you really love her and you said said that I have a Catwoman already, like, yeah.
Yes, yes, yes. <laughs>
You're so romantic, bro. We have Catwoman here. She is so special for us, yeah.
Yes, best one. We wanted to give him the best one, but he didn't want it.
Here. Yeah.
Gar bir şey soracağım. Garfield'ı hala izleyen seven var mı? Ben çok merak ediyorum. Bugün Aydın'a da sordum. Bize yorum yazarsanız çok iyi olur.
Ben Nickelodeon'un diye bir tepkiliyim ama Garfield'ı çok seviyorum. Benim çocukluğum için özel bir yerde. Yani bu şey gibi, mesela ben Harry Potter'ı da seviyorum ama yazarından tiskiniyorum.
Hmm.
Hani bu da öyle bir şey. Nickelodeon'u hiç sevmem ama Garfield'ı seviyorum maalesef.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şöyle seçeneklerimiz var. Bunlardan biri çıkacak. Açtım kardeşim. Açtım. Artık çok geç. Artık çok geç. Abur cubur videosu da şey demişler. Of, uzattıkça uzatmışsınız. Hemen geliyorum.
Ay çok büyük bir sorumluluk hissettim şu an. Yıldızı ben kendim alayım. Bakalım fark edecek. Televizyonu da koyacağım. Sen dur.
Şöyle. Aa, e düş. Aman! Bear Bears mı Kuromi mi?
Stitch.
Tamam. Aç.
Valla. Sağ ol. Ama senin videon, emin misin?
Evet.
Tamam.
Ha dur, seçeneklerimizi göstereyim.
Tamam.
Şöyle dokuz tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Ben sadece şunu istiyorum. Bu çıkarsa benim, kalanların hepsi senin.
Gerçek.
Evet. üç, iki.
Ben bakacağım şimdi ne çıkmış.
Bu hangisi?
Senin istediğin.
Sen şaka yapıyorsun.
Evet. Ne kadar kalbin temiz. Vallahi bunu göster.
Benim bu. Vallahi bu.
Ben biliyorum bunu gösterdiğini gördüm. Aç videoyu.
Hayır. Ay bu çok tatlıymış bu arada. Aşırı tatlı.
Vazgeçtin değil mi seni?
Hayır tabii ki senin.
Ama sen bunu istedin.
Diğer beyazla ilgili mesela buradaki karakterlerin hepsine bayılıyorum. Bu benim kardeşim.
Tamam.
Bir sürü de yine seçeneğimiz var.
Artık bir şey de senin olsun zaten. <laughs> Kalanların hepsi senin olsun. Benim bir sürü olsun.
Hayır ya. Ay çok güzel patladı. Panda çıksın istiyorum ama ya. En çok pandayı seviyorum o karakterlerden. Maşallah ne desem çıkıyor.
Sen nasıl çok temiz bir kalbin var.
<laughs> Ya yok be. Bu şöyle şurada. Şu yanında. Bu da böyle üstünde. Çok tatlısın. <laughs> Şu charmlarımız var arkadaşlar. Bunlardan biri çıkacak. Hello Kitty çıkarsa senin, Kuromi çıkarsa benim. Bu çıkarsa benim, bu çıkarsa senin.
Tamam.
Tamam mı? Hı.
Hı hı.
Aç bakalım.
İyi. Ha, bunda da şey <gasps> çıktı hemen. Bu pakette değil, jelibon şekerde. Çıkacak mı?
Ben cidden şanslıyım ya. E hani oradaki gibi çıkmadı ama. Bir açsana.
Nasıl?
Orada da.
Aa, bunda secret var. Secret mi çıktı acaba sana? Evet, secret. Baksana, yok burada. Secret çıkmış sana.
Aa evet. Ya ben Secret istemezdim bu arada bana sorsanız ya. Bu ne böyle? Kuromi'ye sanki bir şey çarpmış gibi.
<laughs>
Şimdi B T S'e devam ediyoruz. Bu B T S senin, bu B T S benim.
Aynı anda açıyoruz değil mi?
Ben de Suga'yı açıyorum aynen. Aa, Suga'nın bu hali daha güzelmiş. Çok tatlılar bence ya. Bunlar Türkiye'ye geldiler mi bilmiyorum. McDonald's'larda. Sen görmüş müydün? Gerçi sen benden de önce geldin. Bayağıdır Azerbaycan'da yaşıyor artık Gözde. Bu arada şu anda Azerbaycan'dayız. Bu ürünlerin hepsini de Azerbaycan'dan aldık. Ama Azerbaycan'daki bütün blind box'ları açtık videosu için fazla iddialı olur. Çoğunu Miniso'dan aldık diye düşündüm. Bunun Azerbaycan versiyonunun gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Gözde'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu da zaten açıklamaları. Açıklamada zaten başlıkta göreceksiniz with Gözde Yıldız diye. Sanki Japon biri. Şey Japon diyorum, Rus biri. Max, do you know him? Who is he?
Oh yes, it's one famous YouTuber. Uh, Children loves him so much.
Ha bak şu üstteki üstteki.
Like from Russia?
Yes, yes, yes.
Bak şu adam şu.
Is he? Yeah, I know, I know, but like who is he?
I don't I don't remember he is from Russia or Belarus, but uh, children really loves him. He is superstar in Russian YouTube.
Uh, so he's he's from Russia and children loves him. Rusya'da yaşayan bir YouTuber'mış. Çocuklar bayılıyormuş bu adama. Sen aç.
Tamam.
Oh my god, Max! Max, she preferred this box to open it.
Sen verdin sevgilime, diyor ki diyor bu kutuyu açmayı tercih ediyor, erkek var diye.
Be because because I think she likes him. Oh my god.
Uh, she uh, he has ninety million followers.
Yeah.
ninety million.
Okey.
A lot.
We can't. <laughs>
Okey.
You a lot.
Ne yapalım?
Max, she says I don't care.
Mm. <laughs>
Şöyle bir anahtarlık.
Allah.
Şöyle bir arma arması.
Ben de bundan beyaz bir tane çıkmıştı.
Bu herhalde bu ne bu ne bu şey mi asıyorum bu ne? Bunu anlamadım.
Bunu ben anlamadım. Ay, ay çok güzel.
Ya sen hatırlamıyorsun ama biz Türkiye'de açtık bunları. Bunların benzeri çıktı.
Tamam ama ben bunu sana vermiştim o zaman. Bu seferki benim.
Bana vermiştim. Zaten benim videomdu. Değil miydi?
Tamam da bana çıkmıştı yani. Bana ben alabilirdim orada istesem bacım. Ay biz gene çirkefleştik. Hemen videoyu kapatalım yoksa birbirimize gireceğiz gene. Valla bu çocuk A dört yazıyor üstünde, herhalde böyle bir fan tayfası var. O koymuş işte o yüzden anahtarla. Allah razı olsun. Videomuzu şenlendirdi kendisi.
Benim daha çok oldu ya. Ben bunları sana geri vereyim.
Kız çünkü bu senin değildi. Bu nereden sana gitti? Diyor benim çok oldu. Almış.
Tamam onu ver, hepsini al.
Hayır bu benim. Ha soyadın Yıldız diye mi?
Evet.
İnşallah sana da çıkar o zaman bir gün. <laughs> Yok yok Allah. Ay hayır demeyecek misin? Bir istemem ya, cebime koy yap bari ya.
<laughs> Yo, istiyorum.
<laughs> Tamam ha. Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalıma abone olup çanı açabilirsiniz. Gözde'yi de dediğim gibi başlıktan takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Ya ver ver ver. Tamam bitti video.